Evet. Sopalı Hoca geldi. Bu haftanın konusu plank. Plank ne için yapılır diye sorsam size, işi bilenlerin çoğu farklı şey söyleyecek, bilmeyenlerin çoğu da saçmalayacak. Kuvvet çalışması diye veriyorlar plank'i. Plank'in kuvvet çalışması için, yani kuvvet çalışması olması için kasın boyunun uzaması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Kasın boyunun uzadığı egzersizlerde kuvvet çalışması çok daha etkili oluyor. Ama ben bakıyorum plank'e. Bir plank görebilir miyiz Şerife? Burada neyi çalıştırıyoruz diye sorsak diyorlar ki karnı kuvvetlendiriyoruz. Ne alakası var? Ne alakası var? Kasın boyu uzuyor mu burada? Hayır. Burada tamamıyla uygulanan omuz kuşağının stabilizasyonuyla lumbopelvik stabilizasyonunun gerçekleşmesi. Ha bir de şöyle bir şeyler var. Bunun üstüne böyle plakalar koyanlar var. Plakalar böyle yirmilik yirmilik üç tane beş tane. Allah'ım Allah'ım Allah. Bununla kuvvet gelişeceğini zanneden arkadaşlar varsa devam etsinler. Yani saçma sapan bir yere gidiyor konu. Burada dikkat edilmesi gereken husus, burada sarkıtma yapmadan gövdeyi alt beli içeriye doğru yuvarlayarak, evet, omuz kuşağını yönetmek ve omuz kuşağının devamlılığını sağlamak. Stabilizasyon gerektiren tekniklerde olur bu. Ve burada kürek kemiklerini yönetemeyen bir öğrenciniz varsa da plank'in hiçbir şekilde bir manası olmaz. Çünkü zincirleme olarak alt beli etkiler, dinlen lütfen Şerife, alt beli etkiler, saçma sapan bir yere götürürsünüz öğrencinizi. Sevgili arkadaşlar, plank çalışmalarının temelinde yapılması gereken en önemli şey kası uzunlamasına devreye sokarak antrene etmektir. Bunun temelinde merkezi yönetim yatar. Merkezi yönettikten sonra üst vücut ya da alt vücut gibi doğru geçeceğiniz alanlara geçersiniz. Aksi takdirde yüklenme ve yüklenme öğrencinize kalıcı sıkıntılar yaratır. Bu sebeple plank tekniklerini, plank tekniklerini özellikle vurguluyorum. Plank tekniklerini kontrollü ve kişiye uygun verin. Bunun devamı olarak da üzerine ekstra ağırlık yüklemeniz gerektiği durumlar oluşursa da bunu uzman antrenörlerinizin ne maksatla yaptığını sorup öğrenip cevabını alarak uygulayın. Bu haftalıkta konumuz bu kadardı. Hepinize iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.